Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Samanyolu panaroma fotoğrafı nasıl çekilir bunu anlatmaya çalışacağım. İlk olarak makinamızın ayarlarından bahsedelim. Manuel modu kullanıyoruz. Pozlama süremiz yirmi saniye. Diyafram değerimiz f iki sekiz ve I S O'yu üç bin iki yüz olarak ayarladım. Samanyolu şu an tam karşıda başlıyor. Bu taraftan çekmeye başlayacağım ve adım adım makinamı sol tarafa doğru çevirip Samanyolu'nun tamamını parça parça çekeceğim. Gördüğünüz gibi makinem şu an dik konumda. Bunun sebebi lensim şu an yirmi dört milimetrede. Ee, Samanyolu'nu tam kadraja alabilmem için bu şekilde konumlandırmam gerekiyor. Eğer ışık kirliliğiniz yoksa ve önünüz açıksa Samanyolu doğduktan bir iki saat sonra daha rahat bir şekilde makine yani yatay konumdayken de çekebilirsiniz. Ya da geniş açı lensiniz varsa on milimetre, on beş milimetre gibi. Şu an elimde kumanda var. Çekim işlemini kumandadan başlatacağım. Çekim işlemine başlıyorum. yirmi saniye çekecek. Ondan sonra fotoğraf makinamı on beş derece sol tarafa kaydıracağım. Burada önemli olan püf, püf nokta, çektiğimiz her iki fotoğrafta da birbirine denk gelen kısımların olması gerekiyor. Photoshop bu noktaları referans alarak fotoğrafı birbirine bağlıyor. İlk fotoğrafımızı çektik. Şimdi makinamı on beş derece sol tarafa kaydırıyorum. Bu şekilde adım adım bütün Samanyolu'nun fotoğrafını çekeceğim. Ve şu an son karemizi çekiyoruz. Çekim işlemi kısaca bu kadar. Şimdi bunu Photoshop'ta nasıl birleştireceğiz ve nasıl işleyeceğiz bunu anlatmaya çalışacağım. Yeniden merhabalar. Dün akşam çekmiş olduğumuz panaroma fotoğrafları nasıl birleştireceğimizi şimdi anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi on adet fotoğraf çekmişiz. Şöyle hızlıca bir bakın fotoğraflara. Fotoğraflar bu şekilde. İlk olarak bu fotoğrafların tamamını Lightroom'da açacağım.
Fotoğrafları Lightroom'a atıyorum. Yani normal şartlarda fotoğrafları önce birleştirip daha sonra da işleyebilirsiniz. Fakat yani bu şekilde birleştirmeden önce işleyip daha sonra birleştirdiğimiz zaman daha fazla detay elde edebiliyoruz. Fotoğraflarımız geldi. Şimdi Kontrol A'ya basıyoruz ve gördüğünüz gibi benim birinci fotoğrafım mavi tonlarda, onuncu fotoğrafım şehir ışıklarından dolayı sarı tonlarda. Bu yüzden orta dengeyi tutturmak için beş veya altıncı fotoğraflardan birisini seçeceğim. beşi seçiyorum. İlk olarak Dehaze'i biraz arttıracağım. Burada önemli olan nokta on fotoğrafın tamamını da aynı yani değerlerde, aynı müdahalede nasıl yani sonuçlar alırız, bunları düşünmeniz gerekiyor. Yukarıya çıkalım. Bir miktar maviliği arttıracağım. Kontrastı bir miktar arttıracağım. Highlight'ları kısacağım. Gölgeleri bir miktar arttıracağım. Beyazları bir miktar kısacağım. Ve siyahları bir miktar arttıracağım. Clarity'yi bir miktar arttırabilirim. Dehaze'i tekrar bir miktar daha arttırdım. Sharpen'ı biraz arttıracağım. Detay ve radius'e bakalım. Noise Reduction'ı biraz arttıracağım. Buradan lens profilini seçip bir bakalım nasıl etki yapacak. Evet, bayağı bir müdahalede bulundu. Bu şekilde kalsın. Kabaca bu şekilde şöyle bir önce sonra yapalım. Gördüğünüz gibi Samanyolu'nda detaylar bir miktar daha ön planda. Dediğim gibi burada on fotoğrafında tamamını göz önünde bulundurmam gerekiyor. O yüzden çok fazla müdahale yapamıyorum. Ama şöyle bir miktar daha kontrast ve dehaze'i arttırırsam. Şimdi senkronize basalım ve bütün fotoğrafları buradan check all deyip bütün fotoğrafları senkronize edelim. Şimdi tekrar burada her fotoğrafı tek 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 kontrol edeceğim. Nasıl etkide bulunmuş, nasıl sonuçlar vermiş. Mavi tonları gayet güzel.
Şehir ışıklarının olduğu fotoğraflar biraz patlamış. Burada e, highlight'ları biraz daha kısacağım. Tekrar senkronize ediyorum. Tekrar ilk fotoğrafa bakalım. Şimdilik bu sonuçlar benim için yeterli. Fotoğrafların hepsi seçili. Export'a basıyorum ve masa üstünde yeni bir klasör açayım. Buraya panorama diyelim. TIFF olarak kaydedeceğim. on altı on altı bit. Export diyorum. Fotoğraflarımız kaydedildi. Şimdi masa üstüne gelip bakalım. Fotoğraflarımız burada. Buraya gelmiş. Şimdi Photoshop'a giriyoruz. Photoshop'ta File, Automate, Photomerge'e basıyoruz. Daha sonra Browse'a basıp klasörümüzü bulduktan sonra Kontrol A'ya basarak bütün fotoğrafları seçiyoruz ve OK'ye basıyoruz. Daha sonra buradaki kısımlara ellemenize gerek yok. OK diyoruz ve Photoshop otomatik olarak bunları birleştirmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi alt tarafta fotoğraflar tek tek geliyor ve birleştirme işlemine başladı. Bu işlem bilgisayarınızın hızına göre e, uzayabilir. Benimkinde çok çabuk bir şekilde e, sonucu verdi. Şimdi burada crop'u seçiyoruz ve fotoğrafımızı bir dikdörtgen oluşturacak şekilde kırpacağız. Enter'a basıyoruz. Burada dilerseniz aşağıdaki ışık ve renk bölümünden müdahalede bulunabilirsiniz. Fakat ben tekrar bunu kaydettikten sonra Lightroom'da bir miktar daha müdahale edeceğim. Fotoğrafı kaydediyoruz. Buraya Photoshop yazalım ve kaydedelim.
Evet, fotoğrafımız kaydoldu. Şimdi kapatabiliriz Photoshop'u. Fotoğrafımız burada. Şimdi bu fotoğrafı tekrar Lightroom'a alacağım. E, tekrar ufak tefek dokunuşlar yapıp son haline getireceğim. Yine bir miktar dehaze'i arttıracağım. Onun dışında highlight'ları biraz kısalım. Burada önemli olan şehir ışıklarının bittiği noktalarda kontrastın çok keskin olmaması. Mesela şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi o noktalarda aşırı derecede kötü görüntü ortaya çıkıyor. Bunun orta noktasını bulmanız gerekecek. Gölgeleri biraz açalım. Beyazları bir miktar kısalım. Şimdi fırça aracımızı seçelim. Ve burada istediğimiz noktalara bir miktar daha müdahalede bulunabiliriz bu şekilde. Dehaze yine bir miktar arttırıyorum. Şu samanyolun olduğu kısımlarını biraz ön plana çıkartmak istiyorum. Şöyle göstereyim müdahale ettiği noktalara. Evet, kabaca bu şekilde. Daha fazla detayla uğraşabilirsiniz. Ben video uzamaması için uğraşmayacağım. Zaten bu şekilde gayet doğal görünüyor. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.